Sevgili izleyen. Para da diyor ki bana adaleti getir, ben de sana kapımı sonuna kadar açayım. Peki ee, bundan adaletin haberi var mı? Onu bilemeyeceğiz ama sonuç itibariyle şu anda e, ekonomistlerin, yani iktidarla muhalif ekonomistlerin çarpıştığı bir yerde duruyoruz. Ama net bir şey var, acı reçete. Reçetenin acısı hem girişte hem de gümrükte bayağı can yakar.
Yabancı yatırımcı yargı sistemine bakar.
Amerika değil Fizan'a da gitseniz aradığınız parayı bulamayacaksınız.
Hükümet ekonomik krizden çıkış yolu arıyor. Önce tepkilere neden olan faiz kararından geri adım atıldı.
Türkiye'nin rasyonel bir zemine dönme dışında bir seçeneği kalmamıştır.
Ardından yurt dışından kaynak arayışına girildi. Körfez ülkelerinin kapısını çalan hükümet direksiyonu batıya kırdı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, New York'ta iş insanları, fon yöneticileri ve kredi derecelendirme kuruluşlarının yöneticileriyle bir araya geldi.
Cumhurbaşkanımızın enflasyonun kontrol altına alınmasına yönelik politikalarımıza verdiği tam destek, politika çerçevemize güveni arttıran en önemli unsur. Bu görüşmelerimizin Türkiye'ye fon akışında katkısının olacağına inanıyorum.
Tam bir yıl önceydi. Dönemin Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, New York'ta yabancı yatırımcılarla bir araya gelmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz sebep, enflasyon netice teziyle yabancı yatırımcının karşısına çıktı hükümet. Aradan geçen bir yılda o tez çöpe atıldı. Peki ekonomi programını değiştiren Türkiye yabancı yatırımcıya güven verebilecek mi?
Dışarıdan bir yatırımcı ülkede istihdam yaratsın, ciddi anlamda yatırım yapsın istiyorsanız önce ülkenizde hukuk devletini tam tesis edeceksiniz.
Nebati gitti, Mehmet Şimşek geldi. Referansları da Recep Tayyip Erdoğan. Değişen ne?
Muhalefete göre yatırım çekmenin ilk şartı hukukun üstünlüğü.
Yabancı yatırımcı yargı sistemine bakar. Eğer gerçekten hukukun üstünlüğü varsa, bir güven varsa yatırımını yapar.
Hukuk güvenliğini bu ülkede tam manasıyla sağlamadığınız takdirde siz Amerika değil Fizan'a da gitseniz bu ülkede kalıcı bir istihdamı ve aradığınız parayı bulamayacaksınız.